Merhaba. Gün içinde birçok etken vücudumuzun inatla kilo almasının nedeni olabilir. Uyurken daha fazla yağ yakmak için bazı ipuçları var. İşte vücudunuzu kilo vermek için daha verimli bir hale getirmenin tüm yolları. 1. Düşük sıcaklıkta uyuyun. Düşük sıcaklıkta uyuyarak yağları metabolize etme hızının artırmanın yanı sıra vücudunuzdaki kalori yakan yağ miktarını %42 oranında artırırsınız. 2. Geceleri aralıklı oruç diyetini uygulayın. Başlangıç olarak geceleri yaklaşık 12 saat süren bir oruç penceresi oluşturabilirsiniz. Örneğin 7 saat uyuyorsanız yatmadan 4 saat önce yemeği içmeyi bırakıp uyandıktan 1 saat sonra kahvaltı edebilirsiniz. 3. Elektronik cihazları kapatın. Telefon ve bilgisayar ekranları mavi ışık yayar. Bu da sisteminizi tamamen uyanık tutar ve gündüz olduğu işaretini verir. Bu da açlık ve insülin direncini artırır. 4. Akşam hafif öğünler yiyin. Büyük öğünler yediğinizde gece boyunca vücudunuz düzgün bir şekilde deşarj olmak yerine yemekleri sindirmeye çalışacaktır. 5. Süzme peynir yiyin. Yukarıda yatmadan birkaç saat önce yemeği bırakmanızı söyledik. Ancak süzme peynir aslında diğer bütün atıştırmalıklara karşı bir atıştırmalık. 6. Direnç egzersizi yapın. Egzersizler gece uyumanıza ve sadece kardiyo rutinden daha fazla kilo vermenize yardımcı olur. Direnç egzersizi metabolizmanızı hızlandırır ve yağ yakımının birkaç saat sonra gerçekleşmesini sağlar. 7. Alkolü bırakın. Alkol, vücudunuzun değerli REM uykusuna geçmek yerine alkolü metabolize etmesine neden olur. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.